Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gözü kapalı resmi yapacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok kötü mü olacak, güzel mi olacak?
Evet.
Ama burada eşyalarımız var. Birçok eşyalarımız var bildiğiniz gibi. Bebek bile var içinde arkadaşlar ya.
Lani nasıl çizeceğiz?
Kitapta çizeceğiz.
Ay
Çok zor bir şey çizin.
Evet, kitap hala.
arkadaşlar bu çok zor.
Evet ya arkadaşlar, onu nasıl yapacağız?
Ben bile yapamam arkadaşlar. Çok zor.
Ben de bile yapamam. Şimdi gözler bir.
Çok zor şeyleri yapamıyorum.
Şimdi geçelim bakalım challenge'ımıza.
Gelin.
Hadi.
İlk Aygül'le ben yapıyoruz.
Ama arkadaşlar bazıları görebiliyor. O yüzden çok kolay yapabiliyorlar.
Aygül dur. İlk önce ne çizeceğimize bakacağız ya.
Aa, evet, ilk önce bence kulaklık çizelim.
Ne çizelim?
Kulaklıktan başlayalım.
Bunu çizelim.
Bence de bunu
Bence de.
Hadi.
arkadaşlar ya dezenfekta çizeceğim.
Arkadaşlar. Bakın.
Şekillerini falan yapmıyorum, üstündeki şeylerini sadece çizelim.
Aa, istediğiniz ben kağıt alayım şöyle. Bunu ilk önce inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Önce çok inceleyin.
Evet, biraz incelememiz lazım.
Şöyle.
İnceleyip geri şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ama şimdi Gülay gözünü kapattı, bağlayamıyor diye. Şimdi ben de kapatıyorum.
Ay kapattın mı?
Kapatıyorum.
Kapatınca söyle.
Tamam.
Bu kaç?
5.
Hayır, 2.
Nilay şeyde Aygül başlayın de 1 2 3 başlayın de.
Efendim.
Şimdi başlayacağız mı?
Kalemin daha şurada. 1, 2, 3 başla.
Benimki tamam. Tamam mı Gülay?
Tamam.
Tamam evet. Ay.
Bu ne?
Bu ne?
Ablamınki daha güzel.
Evet şimdi kim?
<laughs> Arkadaşlar
Evet Nilay kim?
Kazanan ablam.
ya şuna bakın şuna.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ablamınki daha güzel.
Allah Allah, nasıl çizim ya bu?
Son kiminki daha güzel?
Benimki mi, Gülen'inki mi? <laughs>
Evet 2. Ben kazandım ilk önce.
Burada arkadaşlar kalem nerede?
Arkadaşlar bir buna bakın, bir buna bakın.
Kalem nerede? He, Nilay sende miymiş? Şimdi arkadaşlar bebek çizeceğiz.
Yeni kağıt alalım.
Bebek.
Herkes iki tane yapıyor, sonra sen de ton yapar.
Hı. Arkadaşlar şimdi bebek çizeceğiz. Bebek.
Hayır bebek çizmeyelim, ne olur çizmeyelim.
Bebek çizecek.
Hayır bunu çizerim.
Bu kulaklık daha zor diyeyim sana.
Çok kolay.
Abla, abla.
O zaman çanta çizelim.
Çanta çizeceğiz arkadaşlar.
Abla.
Tamam buldum.
Hadi.
Bunu fırça çizelim. Yok fırça çizmeyelim ya da arkadaşlar ne çizeceğimi bilmiyorum ya.
Bebek çizecek işte.
Bunu çizelim, bunu.
O daha zor. Evet, bence de onu çizelim.
Çok zor.
Çok zor arkadaşlar.
Böyle çok ilgi. Ben kağıt almadım. Ama ilk önce inceleyelim bir sürü.
Evet.
Böyle.
İnceleyin ilk önce.
Ama şu şekillerini yapmayalım bence ya. Onlar daha zor.
Arkadaşlar sonra sadece kare mi yapacağız? Kare mi yapacağız?
Bence de. Arkadaşlar bence bunu atalım. Başkasına yapalım.
Olmasın yani çok
Şunu
Bence de
zor.
yapalım.
ya, herkes yapamaz.
Bunu yapalım arkadaşlar.
Bunu da Tonagül yapsın.
Herkes yapamaz.
Ve biz bence bunu yapalım.
Bebeş yapacağız. Çok tatlı. Bu benim bebeğim arkadaşlar ya.
Nasıl yapacaksınız?
Yaparız. Dur, ilk önce biraz inceleyelim de.
Of ben yapamam ki.
İncele belki yaparsın.
Ana. Mavi göz.
Hadi başlıyoruz.
Hadi gözlerinizi kapatın. Görüyor musun Aygül? Abla sen?
Hayır.
Dur bir dakika, nefes alamıyorum.
Bu kaç?
Dur.
Bu kaç?
10.
5. Bu kaç?
10.
5.
Başlayalım mı?
Yallah, dur bir dakika, nefes almıyorum.
Ben dur incelemedim ki. İncelemedim ben, incelemedim.
Ben de açayım bari.
Ya biraz iyi gidiyor.
Ya ben bunu nasıl çizeceğim ya? Çok zor. Arkadaşlar şuna bakın, şuna. Koskoca bebe.
Ay benimki çıktı arkadaşlar. Bir dakika bağlayayım mı?
Şu ayakta olsun bari.
Ayakta çizemeyelim. Onda daha zor oluyor.
Bence ayakta çizelim.
O gün ayakta çizelim tabii.
Biraz zor bir de ya, nasıl çizeceğiz?
Of. Ama olmaz ki şu.
Oturarak herkes çizemez.
Dur nefes alamıyorum.
Lan.
İncelediniz mi?
Ben inceledim.
Evet.
1, 2, 3 başla.
Nasıl çizeceğim şu an? Kiminki daha iyi gidiyor?
İkinizinki de iyi gidiyor, gidiyor.
Galiba gövdesini yapıyorum şimdi.
Of. Ben ne yapıyorum?
Şuna göre iyi gidiyor.
Hı?
Aa,
Herkes iyi gidiyor.
ben ne yapıyorum şu an bilmiyorum hiç. Ayak mı yapıyorum, ne yapıyorum?
Şurayı biraz dur dedim.
Şöyle saçları.
1, 2, 3, 4.
Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi. Benimki daha bitmedi.
Bu ne? Aa, bu ne lan? Saçını bile buraya çizmişim. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu ne?
Belki de bitti.
Arkadaşlar abi.
Aa! <laughs>
Bakar mısın?
Arkadaşlar çok komik.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ya az gibi olmuş. Asıl benimkine bakın. Benimki daha güzel olmuş.
Arkadaşlar saçını bile aşağı çizik.
Evet arkadaşlar şuna bakın. Saçını bile buraya çizmişim.
Bir dakika göstersene. <laughs> Arkadaş ya inanamıyorum.
Ay sen gördün mü yoksa?
Hayır görmedim gerçekten.
Yemin et.
Yemin ederim.
Evet. Arkasını çizdim.
Şimdi ne yapalım? Fırça yapalım bence.
Ha, şimdi Nilay Tuana çizecek.
Ya fırça yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar dur.
Kalk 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 kalk.
Tona ay dur.
Verdim.
Ben de
Hayır ben
Tonacığım.
kafanı.
istediğimizi
Tamam. Arkadaşlar Tona gözünü kapatmadan çiziyor biliyorsunuz. Gözünü kapatamıyor.
Kulaklık çizebilir miyim?
Tamam çizin.
al kalemini.
Üçünü inceleyelim.
Arkadaşlar bu arada ben de hastayım aslında. Aslında ben de hastayım. Bu bana iyi geldi biraz.
Evet.
Hadi inceleyelim.
İnceleyin. Kulaklık çizeceksin.
Nilay'ı.
Ben zaten inceledim.
Ver Nilay'ı ben takarım.
Tam tak.
Şöyle yapalım.
Dur şunu çıkar.
Evet.
İncelediniz mi?
İnceledim ben.
Tona istediğini çizebilir.
Nilay şöyle yap.
Tona serbest.
Evet.
Evet.
Bu kaç?
2
5. Bu kaç?
10 3.
Bu kaç?
Hadi arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Evet.
Başlayayım mı?
Evet kulaklık çiziyorduk arkadaşlar.
Tamam.
Bak kakana dedim ya.
Ben başlıyorum.
Bildiğiniz gibi benim kulaklığım.
Sizi hiç duyamıyorum şu anda arkadaşlar.
Tamam. Bu ne lan?
Tuana çiziyor.
Arkadaşlar şuna bakın.
Lan bu ne?
Kulaklığına yapmış.
Bana de mama. Arkadaşlar Tuana da kalp çizmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kolay çizebilirim sandım.
Çok güzel olmuş. Bu galibi Tuana. Baksanıza ne güzel kalp çizmiş. Hiç çizemiyordu aslında.
Evet.
Çok güzel çizmiş.
Hadi ma bebe dedine.
Evet, ilk puan verelim.
Evet, ben 10 puan veriyorum. Ne güzel puan.
Hayır ya. Kimin beğendin?
Ben Tuana.
Ben de Tuana'nınki.
Arkadaşlar kulaklığı çok kolay çizebilirim sandım ama gözü
Tuana.
Hadi.
kapalı yani çizemedim.
Hadi.
Evet, sıra sizde gene.
Al Aygül onu.
Hadi.
Aygül yine kağıt ver.
Ma bebe dedine.
Ne fırça.
Ma bebe
Şimdi
Evet fırça.
dedine.
biz de fırça çizdik arkadaşlar. Neden aynı şeyi biz de çizmek zorundayız? Çünkü eşyalarımız azalıyor.
Hadi.
O yüzden.
Hadi. Hadi.
Hı.
Hadi ma etini dedine.
Bu fırça mı? He tamam. Fırçayı
İnceledim.
Ma
Evet,
inceledim.
etini dedine.
fırça. Evet, istediğini çizebilirsin. Doğru. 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 Doğru.
Başlayayım mı?
Evet, başlayın.
Tamam.
Tamam, hadi açın. Bu ne? <laughs>
Ay çıkmıyor.
Arkadaşlar bir şuna bakın yine içinden, bir de buna bakın.
Dur bir dakika.
Ay.
Çıkmıyor.
Mama.
Dur. Lan ne sıkmışsın lan kızı?
Mama
Ne yapayım?
Çok kötü sıkmışsın.
hadi.
Bakın anne.
Oldu işte.
Evet Tuana'nkine bakın.
Tamam. Aa, Tuana'nınki de çok güzel olmuş arkadaşlar.
Var. Evet ben Nilay'ınkine oy veriyorum.
Ben de Tuana'nkine.
Evet burada ikisi kazandı. Evet sıra Nilay'la bende.
Sıra bizde. Nilay'la evet. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Ne çizeceğiz?
Hadi.
Şimdi
Ver Tuana bakayım.
çanta çizdik mi?
Kendi çizmedik.
Çizelim.
Ya ama çizemem
Ay Aygül bana bağlı onu.
Tamam. Nilay, ben de sana bağlarım, bekle.
Al Nilay. Bağla bana.
Bekle. Güle ilk önce Güle.
Aa, dur ilk önce inceleyelim.
Evet, incele. Ya sen İngilizceyi daha kapatıyoruz.
Ben de inceleyeyim. Ama çocuğu bile yapacağız mı?
Çocuğu yapmıyorsun.
İstediğini yap yani. Bakın arkadaşlar.
Ya normal çanta. Dur ben göremedim.
Ay. <laughs> Görüyor musun? Bu kaç?
10.
Gerçeği söyle.
10.
Bu kaç?
5.
Hayır. Aa, doğru. Doğru bildim. 5 dedi.
Evet 5'ti.
Ne?
Görüyor musun?
Aa, hayır aşağıdan gözüküyor. Şimdi gözükmüyor.
Bu kaç?
2.
Bildi. Bu kaç?
10.
Lan nasıl lan?
Aa, ben tahminim. <laughs> Vallahi bakmıyorum.
Ben bakıyorsun.
Vallahi billahi bakmıyorum.
Yemin et.
Yemin et.
Yemin ederim. Ama gözüküyor. Şunlar gözüküyor.
Gülay bekle, ben yaparım sana. Ya bu kaç?
2.
5. Tamam.
Ne güzel. Dur dur dur. Tamam.
Başlayalım mı?
Hayır, dur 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 dur.
Hayır ya. He, şimdi görmüyorum.
Dur bir dakika, daha bağlamadım ki.
Dur bir dakika arkadaşlar çekeyim. Heh, tamam. 1, 2, 3 başlayın. Şimdi acaba kim kazanacak çok merak ediyorum.
Of olmadı arkadaşlar.
Ay, neyse.
Şöyle yapalım. Bu ne lan?
Bekle.
Arkadaşlar bir de Nilay'ınkine bakın ya.
Arkadaşlar benimkine bakın. Niye?
Ters çevirmedi, şunu çizdi.
Bakın.
Bak arkasına bunu çizdi. Bir geri çevirdi, bunu çizdi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bunu çizmiş Nilay. Kime veriyorsunuz puanınızı?
Arkadaşlar yapamıyorum.
Ben Gülay'a veriyorum.
Hiç kazanamıyorum bunda.
Sıra Gülay'la bende.
Tuana kime veriyorsun? Evet ben kazandım.
Şimdi ne yapacağız ya arkadaşlar?
Evet şey yapmadık.
Biz de kalemlik yapalım o zaman.
Kalemlik yapmadık. Şimdi Şimdi
Kalemliği nasıl yapalım?
Ya.
Aygül'le Nilay.
Evet, Aygül'le Nilay. <laughs>
Kesin Aygül kazanacak.
Evet arkadaşlar.
Ya gözümün kapını nasıl çizeyim?
Benim şeyim nerede?
Düzgün çiziyorum sanıyorum.
Ben dur Aygül ben sana bağlarım.
Ha şu mu? Neyse bu benim, ben bağlayabiliyorum.
Aygül belki bakıyorsun.
Ya ben bağlıyorum. Hayır bakmıyorum gerçekten.
Belki bakıyorsun. Yemin et.
Yemin ediyorum.
Cüzdanıma iyi bakmadım.
Ay bu ne? Ah hiçbir şey göremiyorum. Gözüm kör gibi oluyor ha gözüm kapattığımda.
Al. Dur be, cüzdanıma iyi bakmadım.
Evet. Hı?
Ne çizecektik?
Cüzdan.
Cüzdan.
Kalemlik o, kalemlik.
Cüzdanıma iyi bakmadım.
Kalemlik arkadaşlar.
Tamam.
Kalemim nerede?
Nerede ya?
Dur bakıyorum Aygül. Aa burada. Ah.
Ne çizecektik? Kalemlik değil mi?
Kalemle kaldım.
Aygül dur Aygül, Nilay'ınkini daha bağlamadım.
Hı. Ben çizmeye başlıyorum arkadaşlar.
Ben de başlıyorum.
Oh hayır ya. Hayır.
Ya ben çizeyim niye?
Tamam o zaman.
Ben çizeceğim.
Bağladım Nilay'ınkini. Oh. Bu kaç?
B. Ay 10.
5 de doğru.
Hayır 10 dedim. Aslında ya 2 5 düz ya he.
Tamam. Bitti.
Ne çabuk bitti.
<laughs> Yine gideceğim. Arkadaşlar Nilay'ına bakar mısınız? Nasıl bir şeyse.
Peki ben kazanırım Allah Allah.
En Benimki de bitti.
Bu ne Aygül? <laughs> Evet benim puanım Nilay. Nilay senden biraz daha güzel çizmiş. Bakın arkadaşlar.
Benimki de ya.
Aslında sağ fermuarını sağ aşağı çizmişim.
Sonra sen?
Ben de fermuar çizmeye çalışmışım burada.
Sonra sen kim verdin? Nilay.
Ne?
Burada Nilay kazandı arkadaşlar. Şimdi Tuana ile bende.
Hayır Tuana yapmıyor. Yani Nilay'la ben.
Abi.
İki tur yapıyorduk ya.
Hayır. Ama ben yapmadım Nilay'la iki tur.
Hayır iki tur yapacaktık.
Ne çizeceğiz?
Ve ondan sonra sen yapacaksın.
Taş çizelim mi?
Ha?
Çiçekli.
Evet taç da olabilir.
Evet bakın arkadaşlar
Taç.
Ama çiçeklerini yapacağız.
benim tacımı almışlar bunlar.
Hadi. Evet. Anne. He.
Şöyle inceleyelim.
Ben de ne?
Tamam bekle.
Size haylazlar haylazlar.
Sen de şuraya resim çiz.
Dur be.
Bakın tacımı almışlar arkadaşlar.
Dur be.
Ay.
Hı. Aa, benim gözüm kapalı değil.
Belki kapalı. Ben çizmeye başlıyorum ya, sıkıldım.
Abla gözümü kapatsana.
Şuradan şöyle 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 şöyle.
Aygül sen daha çizdin. Nilay da çizemedi.
Bir şey olmaz ya. O benden hızlı çiziyor. Sen bilmiyor musun?
Tamam çiziyorum ben.
Tam çizimi başlasam.
Galiba doğru çiziyorum. Nasıl çizdiğimi bile bilmiyorum. Aa, gözüm. Aa, oh.
Ne oldu?
Gözüm. Hadi, hadi.
Ne dedin?
Şura mı? Senin yüzünden yönümü şaşırdım ya Gülay.
Evet, benim yüzümden.
Şöyle şey de vardı galiba. Tamamdır, benim bitti.
<laughs> Nilay.
<laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar yumurta kırmış Nilay.
Lan!
Arkadaşlar benimki daha kötü mü olmuş güzel mi olmuş ya?
Bakayım. Bu ne lan?
<laughs> Ben bir şey çizmişim.
Ben oyumu
Belki de simit gibi olmuş lan.
Aygül'e veriyorum sen de.
<laughs> Belki de simit gibi olmuş arkadaşlar.
Ben de adını. Rengine bakar mısın?
Gülay istersen de.
Yumurta.
Ne yumurtası?
Gülay istersen de.
Ben de Aygül'le.
Ay, kalkayım ben.
Ben Aygül'le.
Hiç çizemiyorum ya.
Ne çizeceğiz şimdi? Şimdi fırça çizmedik biz. Fırça çizeceğiz arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Şurada ne ya? Ha. Ne yazıyor orada?
Hadi.